Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere böyle full artık biliyorsunuz evde olduğumuz için çok rahat ev kıyafetleriyle de böyle her türlü çıkabiliyorum artık. <laughs> Görüyorsunuz. Evet, şimdi günlük videomuzu anlatacağız. 2 Nisan'a geldik bile. Bu arada 1 ve 10 Nisan arasındaki hem kahve falınız aklımdaki kişi Neslihan Şirin Hayat'ta hemen gidip hem abone olabilirsiniz hem de bakabilirsiniz bakalım neler çıkmış. Bu kanalda da öbür kanalda da çok değişik şekillerde açıyoruz. Haftalıktır, aylıktır, günlüktür. Bakın tek tek birebir açıyoruz. Aylık ve günlüklerde de hep öyle. Şimdi efendim geliyoruz bakalım. Sağlıklı olabilmek için ne çıktı biliyor musunuz? Nefes çıktı. Yani bugünlerde herkesin nefesle zoru var ya, nefes egzersizleri yap, daralma yaşadığında bir uzmana başvur, bir nefes sıhhat dünyalara bedeldir çıktı. Yani sağlık, huzur, hayat felsefem, ben varsam diğer insanlar var ve ben değerliyim. Nefes alıp verdiğime şükrediyor, hayatıma pozitif enerjileri çekiyorum. Kelebek çok güzel ve nefes. Bakın bugünlerde nefes problemlerimiz var. Atraksiyon ya da anksiyete ya da böyle panik ataklar falan olabiliriz. Onun için lütfen nefese dikkat edin. Ben gerçekten böyle bir şey bazen daralıyoruz. Çünkü her sabah kalkıyoruz bir haber. Her sabah kalkıyoruz bir haber. Artık bakmak istemiyorum medyaya. Dalgaya da vuramıyoruz. Çok ciddi bir konu. Ve efendim hemen şöyle bir daha bir bakabilir miyiz? Bak evrenin mesajlarıymış. Evrenin mesajlarıymış. Yıldız falan çıkıyor ama evet, evrenin mesajlarını da okuyalım. Evrenin doğal akışı içinde mucize durumlar, olay ve kişiler bana otomatikman geliyor. Merak etmeyin. Zorluğu, güçlüğü veren Allah çaresini de verir inşallah diyorum. Evet, bu arada kanalıma abone olduğunuz için kanallarıma ve yorum ve beğeni yaptığınız için teşekkür ediyorum. WhatsApp numaram da bu videonun altında. Al Bilgi kanalına da biliyorsunuz harika. Nazar size kim değdirir? Böyle çok ilginç bir video aslında. Hemen Al Bilgi kanalına da abone olursanız çok mutlu olurum. Koç. Koç dedik. Hemen ne çıktı? Para onlusu. Harika bir şey. Çünkü para onlusu bize güzel bir mutluluğun geldiğini gösteriyor. Yalana dolana bugün Koç burcu dikkat etsin. Ve efendim artık doğum günlerini de kutlayabiliriz Koç burcunun. Biraz geç kaldık ama olsun.
Ve burada harika bir şekilde aslında güzel bir para onlusu var ama yine de önünü göremiyorsun. Yine de diyorsun ki yani ne olacak ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Hayaller biraz ertelemeye girdi. Hayallerin çıkmış. Biz de gayet güzel, mutlu, mesut böyle yaşayacağız ve bu durumu atlatacağız. Bazen böyle krizler olabilir hayatta. Hadi bakalım geldik Boğa burcu. Güzel haberler. Onun sonrasında Boğa burcu bak buraya koyduklarım ne diyor, buraya koyduğum ne diyor. Bir yıkım kule, hani şoklama bir şey, bak bekleme, beklenti yapma. Boğaların bir tarafı illaki karamsardır. Beklenti yapma ve bu arada efendim zafer kartı çıkıyor ve ailevi bir mutluluk, aileden öte zaten bir mutluluğu anlatan bir kart. Yani burada sen normalde de arkadaşlarınla da kutlayabileceğin harika bir kartın haber, yani müjdenin habercisi bu kartlar. Geldik İkizler Burcu'na. İkizler Burcu, sana da karıştırdığım halde zafer çıktı. Kontrolsüz enerjilere dikkat et. Hayatında bir şeyler bitiyor. Anılardan gelen bir kargaşa. Ve lütfen şurada beşli değnek, yani bunu fırsat bilip, hani bazen sizin böyle iyi niyetinizi fırsat bilip böyle kontrolsüz enerjilerde bulunmak isteyenler var. Hemen onları hayatınızdan atın diyor bak burada. Ve İkizler Burcu zafer zafer üstüne zafer ikizler ve yükselen ikizlere gelsin. Ve tabii ki bizlere de gelsin. Hadi bakalım şimdi hemen ne yapıyoruz? Geldik yengecimize. Yengeç ve yükselen yengeç. Evlilik çıkıyor, inanç çıkıyor, aziz çıkıyor. Ve bu arada kılıç kraliçesi güzel bir kararlar çıkıyor. Bulutların arasından uzanıp gelen bir el. Değnek prensi de böyle bir teklif geliyor. Ve aslında bugün bir şeyler olmasa bile bak bir şeyler olacak yani. Hiçbir şey olmasa bir şey <laughs> olacak derler ya. Yani bu kadar güzel kartlar, kadın figürlere dikkat edelim ve güzel bir kararı gösteriyor. Olumlu bekleyişe gidiyor senin durumun. Yani illa bir teklif bekliyorsun ama hani bugün olmazsa yarın, çok ucuna gelmiş sevgili yengeç. Bugün de böyle rahat geçsin. Geldik efendim Aslan Burcu. Aslan Burcu hayrola nereye gidiyorsun bakar mısın? Burada bir gidiş var. Aslında aslanı evde tutmak çok zordur. Şimdi bugünlerde de evde durması belki zoruna gidiyor. Bak güneş gibi parlıyorsun. Az kalmış. Yani bir iki vade kalmış. İstediklerin olacak, fazla açmıyorum. Güneş senin gezegen çıktı bak burada. Çok böyle güzel şeylerin olacağına dair ve burada da ikili değnek iki şey arasında çok kararsız kalıyorsun ve efendim güneş kartı da senin güzel bir muradının olacağına, sıcaklık, netlik, aydınlık, parlaklığı anlatan bir kart çıktı. Hadi bakalım Başak Burcumuz, Başak, sevgili Başak Burcu.
Kupa Prensi, burada Kupa Prensi'nin tek bir anlatımı vardır. Güzel bir teklif, güzel bir fırsat, kısmetli bir fırsat. Sana böyle nazik bir teklif. Ve bugünün kartı evet yani yine şeytan, kıskançlıklar ya da böyle tuzak, kıskançlık, yalan, dolan, aldanma, aldatılma. Yani bakın siz de bunu yapmayın veya birine o gözle bakıyorsunuz. Yani böyle çıkmış ve mücadele ediyorsunuz. Hadi bakayım dedim, kartın üstünde kalan da benim için çok önemli. Bakıyorum mutluluk çıkıyor. Bakıyorum paralar akıyor maşallah maşallah. Başaklara maşallah. Evet, çünkü burada çalışacağınız işsizlere de hani maaş bağlanır gibi iş, yani işi anlatan bir kart bu ve paranın devamlı akacağını gösteren bir kart, merak etmeyin. Geldik efendim terazi burcumuz. Şimdi terazi burcumuz sıkışık ve kendini geçmişe bağlı sıkıntılı bir durumda hissediyor. Burada tekrar bakıyoruz, bir para alma verme ile alakalı belki parada biraz kısıtlılık gözüktü. Su grubundan rüyalar görebilirsin. Su grubu kızın olabilir. Bir başka ikinci, üçüncü şahıslara kafaya takabilirsin. Ay yalanlar var. Küslük var, terazi. Aslında bugün bekle diyor kartlar. Yani bak para konusunda kısıtlısın ama biraz beklemen gerek. Para gelecek. Şu zaten paranın gelişini gösteren bir kart. Bu da biraz beklemeyi gösteren bir kart. Yani böyle hafiften bir bekleyeceksin ama bak hasadı yakında toplayacaksın. Yani güzel bir bekleyiş, olumluya giden bir bekleyiş. En azından bugünü sakin geçir. Geldik akrebe. Evet, hemen toparlayalım. Onlara hiç bakmayalım. Akrep burcuna gelelim sevgili akrep. Şimdi ermiş kartı sevgili akrep, senin bir hayatın anlamını arama, bir gerçekleri öğrenmeye çalışma, bir özgürlük isteği veya işte dileklerin, isteklerinin hemen olmasını istiyorsun ama maalesef öyle bizim istediğimiz zaman bizim istediğimiz bir şey hemen olmayabiliyor. Bunun için üzülüyorsun. Anne ya da üçüncü şahıslar var. Gizemli bir insan üçüncü ilişkilerde olabilir bu. Ya da senin aile büyüklerinden biri olabilir. Bir danışacağın bir insan olabilir. Akrep. Evet bu güzel, mutlu, ailevi mutluluk. Kutlama üstüne kutlama. Bu da güzel bir yolculuğu gösteriyor kararsızlıkla birlikte ama sende, komuta sende, bir yere, yeni hayat yolculuğuna çıkıyorsun ya da birilerine yol gösteriyorsun ama yeni bir ilişkiyi de gösteriyor. Hadi bakalım. Şimdi geldik efendim yay burcu. Sevgili yaylar, bir yolculuk, bir taşınma, bir yere doğru gidiyorsun. Bakış açında üzüntü var, kayıplar vermişsin gibi duruyor ama Bak kontrolsüz bir enerji var burada. Yani kontrolsüz enerji ama sen merak etme, vole vurmuş gibi, şans vurmuş gibi. Şuraya bakar mısınız? Ne kadar güzel. Yani burada diyor ki kartlar çok güzel bir şans, vole geliyor. Senin bakış açın evet aşkta, parada, belki bir şeyde ben kayıplar verdim. Bugün yine öyle düşünüyorsun ama güzel bir fırsat var. Bak bu fırsat ilahi bir fırsat, güzel bir kararı anlatan ilahi bir fırsat. Evet, geldik efendim. Bu fırsatı bugün görmeye çalış sevgili yaylar, şanslı olacaksan. Ve efendim beklemede kal diyor kartlar. Hemen geldik Oğlak Burcu'na. Araba kartı çıktı, yolculuk düşünüyorsun. Bu uzak yolculuklar olabilir. Çünkü bu kart çıktığında yeni bir yol, yeni bir hayat yolu, uzak yolculuklar, yeni bir ilişki, artık ne dersen de hepsi beraber. Çalışmaya devam edecekmişsin sevgili Oğlak Burcu. Ve burada biraz bunalım, hastalık gözüküyor. Bakın kafaya takmayın. Takıntılı olduğunuzu söylüyorum her zaman. Ben de bir Oğlak Burcuyum çünkü. İstenilen şekilde adalet kartını hiç bozmadan, altındakine bile bakmadan istediğiniz aslında meydana gelecek. Adaletli bir şekilde bir olayı çözeceksiniz. Şu bunalım para ve maddi manevi bunalımı gösterebilir. Çalışın diyor kartlar. Üretin, çalışın ya da zaten çalışıyorsanız cesaretli başka bir şeyler de yapabilirsiniz. Ama çok güzel bir yol açılacak önünüzde. Bugün bu kafada fikren de olabilir. Yani fikren de ben şunu yapacağım, artık ben bunu yapacağım tarzı düşünebilirsin. Oğlak'tan sonra Kova burcuna geldik. Direkt Kova'da ağlama, gözyaşı, üzüntü. Bu ne ya, bu ne ya? Ay Kova burcu kendi. Ay sen bunlara zaten geri dönmüşsün. Yani dışa bakıyorsun bak. Üzüntüye karşı geride kalanlar için üzülmüyoruz. Kova burcuna da çalışma çıkıyor. Evet bir bakalım, bir kurtarma operasyon. Yıldız. Yalanlara dikkat. Yeni bir hayat senin için başlıyor Kova burcu. Yani burada öyle bir şey ki ölüm kartı her zaman bize bir hastalıktan korkmayı da öğretir. Bakın burada hastalıktan korkmayı öğretir ve yıldız kartı çıktığına göre her şey yolunda zaten, lütfen kendini harap etme. Kovalar da Satürn girdi. Kovalar da böyle zaten girmeden önceden beridir de pek durumlar böyle psikolojik olarak hani biz kötüyüz kötüyüz falan diyorlar. Aslında durumu herkesin kötü olması imkan yok. Ruhen böyle hissediyoruz ve ben kötüyüm ben kötüyüm. Aslında herkesin elinde. İlla ki de tutunacağı bir dal vardır yani. Hep kötü olmaz insan. Bir iyi olur, bir olumlu, bir olumsuz. Hayat böyle zikzaklar şeklinde gider. Bunun anlamını anlarsanız, bunu anlayabilirseniz müthiş güzellik olur. Hadi bakalım balık burcu kova da bugün yıldız gibi parlayacak. Ermiş kartı Sizlerin efendim böyle biraz özgürlük aradığınızı balıklar, güneş sağlığınıza kavuştuğunuzu, yani sağlıklı günler istediğinizi, of tamam. Ay aman balıklar şanslısınız, şanslısınız. Güneş kartı çıkıyor. Güzel güneş gibi parlamalar. Dünya kartı çıkıyor. Dünya kartı zaten mucize beklemeler geliyor. Ve aradığınız şeyi bulmuşsunuz demek ki yıldız, dünya, <laughs> güneş çıktığına göre. Bugünün şanslısı balıklar. Alta yazın bakalım. Balık ve yükselen balıklar yalnız. Güzel bir hayatın anlamını arama, güzel ermiş kartı sizlerin çok güzel günlere doğru yola çıkışınızı gösteriyor. Yani hayatın anlamını bulacaksınız, özgürlüğü anlayacaksınız, özgürlüğün tadını belki anlayacaksınız ve yıldız gibi parlayacak bir şeyler yapacaksınız. Hadi bakalım. Yorum yapın alta, olur mu? Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere.